Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ıı, Blox Fruits oynuyoruz. Öncelikle bakalım stokta ne var? Şöyle. Tabii hiç paramız olmadığı için hiçbir şey almıyoruz. Param yok ya. Şöyle. Haydut görevini alıyoruz. Yani şöyle kombatımız mükemmel durmasa da Max ben okuldakilerle kavga ederken. <laughs> Evet, öldü bu. Şöyle bundan beş tane kesmemizi istiyormuş. Şu anda çok bilmiyorum bu arada beyler. Yani şu an bir level atladık. Tabi ama görev bitmedi daha. Şu anlık bizim için üç yüz X P çok fazla. Şöyle bir taktık. Yani bir çaktık. Geberdi adam. Evet, bu da son olacak herhalde. Tak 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 tak. Geber. Oy. Çok iyi. beş level olduk. Şimdi bunları bir güzelce ıı, puanlarımızı verelim. Şuna bir dört. Buna da bir dört. Buna Buna da biraz vereceğim. Tamam. Bu iyi bence. Bence iyi abi. Şöyle bir görev daha alıp gelelim hemen. Yani alayım görev. Haydut. Şöyle ben hızlıca kasılıp geliyorum. Evet arkadaşlar, görevi bitirdim. Ve yedi level olduk. Şunları da hemen verelim. Bu on oldu. O zaman bunu da on yapalım. Güzel. Bence iyi şu an. Şöyle.
Evet, ben hemen bir görevi yapıp gene geliyorum. Evet arkadaşlar, bu görevi de yaptık ama yani on level olamadık. O yüzden hemen ben bir, bir görev daha yapacağım. Şöyle. Güzel. Şöyle. Arkadaşlar ve sonunda on level olmayı başardık. Şöyle. Puanlarımızı da hemen bir verelim. Hepsini bu sefer cana vereceğim. Çünkü can bayağı bir önemli. Ölmememiz gerekiyor. Bu kim lan? Yiyorum. Evet, yedik. Evet. Çok da iyi olmasa da boş verin. Şöyle pusulayı da açalım. N P yazdı. Ne demek bilmiyorum ama. Lan ölüyorum. Lan fruitim var diye mi ölüyorum ben? Ben o zaman şuradan gemi alayım. Aa, bu ne? Lan. Hayır, öleceğim. Hayır, hayır. Lan canım azalıyor. Hayır, hayır, hayır. Ha. Sonunda lan. Geldim ha. Adam şu an beni götürüyor abi. Güzel, güzel, güzel götürsün. Bu arada video izlenmeyebilir ama yani ben video çekmekten keyif alıyorum abi. Yani çekeceğim de. Belki de bu hesabı maxlayacağız. Ama kimsenin umurunda olmayacak da. Yani. Bu adam şu an bize yardım ediyor abi. Bu neymiş? Aa, kanat geldi amına.
Oy magma bizim için mükemmel olur. Ama ben, ben çıktım tamam. Ama şimdi bu buradan ne yapacağız? Yani fruit zaten alamıyoruz. elli level istiyor. Benim levelim on. Ya kanatları çıkar, iğrenç durdu. Şaka gibi ya. İlla o yoldan çıkmam gerekiyor ha. Öf. Şöyle maymun görevini hızlıca alalım. Ben gene e, görevi yapıp hemen geliyorum. Evet. Şu an on beş level olduk ve yeni görev de açıldı. Arkadaşlar. Yeni, ha, aynı yer. Şöyle bir puanlarımızı verelim. Yani bir on beş tanesini buna vereceğim. Bildiğin direktmen buna vereceğim. Neden diye sorarsanız. Yani şu an olduğum fruit çok da iyi değil. Yani zaten ıı, çok kötü işte. Şimdi goriller görevini aldık. Güzel. sekiz tane öldürecekmişiz. Hadi bakalım hızlıca gidelim. Aa bir dakika. Ee, oğlum burada su var. Nasıl geçeceğiz karşıya? Yani hızlıca geçmemiz lazım. Hadi hadi. Heh. Güzel. Şöyle gel bakayım. Şöyle gebertelim onu. Biraz güçlüymüş ama. Ben yine bu görevi de tamamlayıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, bu görev de bitmek üzere. Şöyle. Bu görev de bitince yirmi level olacağız. Bakalım gerçekten yirmi level mi olacağız? Evet, gerçekten de yirmi level olduk. Ve yeni görev açıldı. Ne göreviymiş? Ve aynı yerde. Ha, bu sefer de bu kocaman şeyi döveceğiz herhalde, aynen. Biraz zor olacak ama deneyeceğiz.
Yani on dört tanesini buna vereceğim. Neden veriyorum? Çünkü mesela güçlü bir meyve geldi. Bu sefer puanlarıma hiç e, bu, bu Blox meyvesine vermeseydim çok az vururdu. O yüzden ben de böyle yaptım. Derken çık buradan. Çık. Heh. Sonraki adaya otuz levelde gidiyoruz diye biliyorum. Yani. Şöyle. Acaba cidden goril kralı mı? Evet. Gorilla King. Yani ondan bir tane olduğu için bir tek onu öldüreceğiz. Şöyle. Video neredeyse on dakika oldu. Bir like'ınızı bir abonenizi alırım ama. Şöyle bir yapalım. Vur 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 vur. Tak. Diye bir vurduk. Aa kim lan? Öldürür müsün kanka onu? Ya beni değil. Aa, level atladım. Oha. Yes, yirmi dört level olduk beyler. Efsaneyiz be. Öyle. Şunları da bir Blox meyvesine aktaralım. Bu arada ben vurunca şey çıkıyor yani bak. Dur. Hani şöyle bir sayı çıkıyor ya. O sayıyı nasıl açtım diye soranlar için bak. Buradan ayarlara tıklıyoruz ve şuradan sayaça tıklıyoruz. Ben yaptım. Şöyle kapatayım. Maymun nereye gitti ya? Ben ona vurmamış mıydım? Allah Allah. Neyse. Ben yine bir server değiştirip um, goril kral-, kralının görünümünü alıp geliyorum. Şöyle durduralım videoyu. Evet arkadaşlar, şu an goril kralının canını bayağı bir azalttım. Şöyle öldürüyorum. Hayır. Ya bu özelliği çok gıcık ediyor ya. Hareket edemiyorum. Şöyle. Hayır, kaç. Son vuruş mu? Evet. Yes be. Vay, bir level atladım. Şöyle. Birazdan cana verelim.
Tekrardan bir goril kralını kesip hemen geliyorum. Yani değil de onun görevini alıp geliyorum yani server değiştireceğim. Çünkü yani bu serverdaki Gorilla King'i kestiğimiz için e, o yüzden çıkıp girmem lazım. O zaman hemen videoyu durdurup yapalım. Evet arkadaşlar, server değiştirip görev alıp geldim hemen. Bu sefer de birlikte keselim şu gorillayı. Allah. Özel gücüne basma sakın lan. Ay. Ezik. Tak. Kaç kaç kaç. Şöyle vur. Şöyle de vur. Tak. Hani aa arkamda. Hı. Lan ıskaladım. Şöyle bir vur. Şöyle de vurduk. Yine arkamda mı durdu? Aynen. Tak kaç kaç. Tak. Hayır. Nereye gitti ha? Hayır. Kaç. Ha, geber lan. Hmm. Tak. Hayır, hayır, öleceğim, öleceğim. Oo, sonra lan. Geber lan. Ben suya gitme. Son vuruş. İşte bu. Evet, son bir Gorilla King kaldı yeni ada için. Ben de onu hemen kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni adaya geçtik. Ve e, bayağı bir paramız da oldu. otuz bir level olduk. otuz bir mi lan? Neyse, yeni adaya geçtik işte. Bu videoyu ben burada bitiyorum. Bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.